Ama Allah'ın büyüklüğüne yemin ediyorum, burada Allah diyemeyeceğiniz. Bu kabrin içinde melekleri gördüğünüz zaman diyemeyeceğiniz. Diliniz tutulacak, her şeyiniz bağlanacak diyemeyeceğiniz. Çünkü siz Allah'a kulluk etmediğiniz için, Allah'ın haklarını korumadığınız için, emirlerini yerine getirmediğiniz için diyemeyeceğiniz. Allah'ı hakkıyla tanıyamadığınız için diyemeyeceğiniz. Yok, eğer siz Allah'a kulluk ettiyseydiniz, elinizden geldiğini Allah'a kulluğunuzu, görevinizi yerine getirdiyseydinis, kolayca diyeceğiniz, benim Rabbim Allah'tır, yeri ve gökü yaratan. Çok kolay diyeceğiniz onu. Çünkü insan bir bir şeyi demesi için onda olması lazım. Bizde olmayan şeyi nasıl diyebileceğiz? Sonra sorulacak ona, dininiz, dinin nedir? Kardeşlerim, büyüklerim, bu zamanda çok dinler var. Her bir insanın gittiği yol dindir. Her bir insanın proje plan kurduğu ve ona hedef ulaşacağının adı dindir. Din kendinin koyduğu, belirlendiği kanunlar, yasaklardır. Neden razıysan, neden mutluysan, neyle yaşarsan, neden hayal edirsen o senin dinindir. Bugün dinler çoktur, hangisini diyeceksin? Bu kabirde hangisini diyecek? Sen dinim İslam'dır demen için İslam'ı kendine hayat nizamı etmen lazım. Geldiği zaman İslam'ı baş tacı etmen lazım. Sen kendini istislamu lillahi celle ve ala bit tevhid. Allah azze ve celle'yi hayatının alanında birlemendir. Sözünde de, amelinde de, her bir yaptığın hareketinde de Allah'ı razı edecek amellerin olması lazım. Onun için sen İslam dinini, nizam hayatı, konstitusiya, şeriat hayatında belirlenen bir kanun yaptıysan sen burada çok kolay diyeceksin benim dinim İslam'dır. Çünkü İslam teslimiyettir. Allah'a boyun eğmektir. Allah'ı razı etmektir, itaat etmektir. Eğer biz böyle bir dinle yaşadığımız, onu yapmadıysak burada zordur. Üç, size gönderilen, size gönderilen adamın hakkında ne diyeceksin? Hangi adam gönderildi bize? Biz bu dini yaşamamız için, Allah'ı tanımamız için bir adam gönderildi bize. Biz Kur'an'ı okuduğumuz zaman teori okuyoruz. Bu adam bize Kur'an'ı pratik gösteriyor. Bu adam hayatında yirmi üç senede Kur'an'ın yüz on dört tane süresini hayat nizamı edindirdi ve bize iftar tablosudur. Eğer sen bu adamı adı Muhammed Aleyhisselam, Önder kabul ettiysen, örnek kabul ettiysen, şahitlik ettiysen, onun getirdiğinden hayat yaşadıysan kolay diyecek. Benim gönderilen adamın ismi ve tabi olduğum kişi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Vallahi kendilerini dair İslam'a nispet eden, peygamberin başka yoluna, peygamberden başka yollara tutunan, başkalarının fetvalarını baş tacı yapan, alimleri peygamberin önüne geçiren, onlar da buna cevap veremeyecek. Çünkü biz hiçbir İslam aliminden görevli değiliz. Tek bir kişiyle görevliyiz. Kul in kuntum tuhibbunallah fettabi'uni ve yuhbibkumullah ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. De ki Allah'ı seviyorsanız peygamberime tabi olun. Biz peygamberin neyine tabi olacağız? Sakalına mı? Kısa, kısa paçalarına mı? Şalvar giymeyeler mi? Hayır. Peygamberin getirdiğine biz tabi olacağız. Onun yaptığı hal ve hareketlerine tabi olacağız. Sevdiklerini seveceğiz. Düşman ettiklerini düşman bileceğiz. Peygamberin gittiği yoluna gideceğiz. O Allah'ı nasıl tanıttırdıysa, nasıl ibadet yapırsa öyle yapacağız ki peygambere tabi olalım. Sonra semalardan bir nidacı nida edilecek. Bir ses yükselecek. Kulum doğru söyledi ve bizi doğrulayacak. Vallahi kelimeyi tevhidi söyleyen doğrulukla kurtulacak. İslam'ı kabul eden doğrulukla kurtulacak. Peygamberi kabul eden doğrulukla elbette ses nida edecek. Doğru söyledi kulum denilecek. Ve burada bu üç soruya cevap vermeden önce biz bu üç soruyu hayatımıza geçirelim. Hayat nizamı edinelim. Öldükten sonra da Rabbim Allah Azze ve Celle bize mağfiret ve bağışlamasını nail eyleyecek. Yok öyle değil isek gelecek bir ay bize melekler soracak. Senin Rabbin kim? Sen kimi diyeceksin? Kimi ilah edindin? Paranı mı? Çocuğunu mu? Eşini mi? Hobini mi? Alimi mi? Hocanı mı? Kimi ilah edindin? Hangisini deyim? İnsanlar bir şey derdi dünyada da. Sen belki şimdi la ilahe illallah diyorsun. Belki Rabbim Allah'tır diyorsun. Ama orada işte diyemeyeceksin. Yaşayamadığın için, itaat etmediğin için, boyun eğmediğin için, teslim olmadığın için diyemeyeceksin. Dinin nedir? Hangi dini deyim? Demokrasi de var, Hristiyanlık da var, Yahudi de var. Hangi dini deyim? İnsanlar bir şey derdi ama sen hayat nizamı edindiği zaman kolaydı desen. Önder, kime tabi oldun? O adam Muhammed Aleyhisselam. Sen onu kendine baş tacı yapmadıysan, sen onu evladından, anandan, babandan, malından, mülkünden daha çok sevmediysen, sevgiden kasıt onun sünnetini müdafaa etmediysen, Geldiği zaman bir dada ses çıkarmadıysan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiğine korumadıysan, vallahi zordur işin. Namazda kılsan zordur. Şimdi Ramazan'da oruçta tutsan zordur. Haca gitsen de zordur. Sen peygamberin tabi olmadıkça kurtulamazsın. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de o. Her kim kimin peşine düşerse Allah Azze ve Celle mahşerde onların peşine onu düşürecek. Eğer biz daha yaşadığımızda peygamber peşine düşersek kolaydır. Kardeşlerim, o zaman bu azapla karşılanmamız, karşılaşmamamız için rahmete nail olacağız. Yaşadığımız müddetçe elimizden geldiği kadar Allah'tan yardım isteyeceğiz. Bu dini yaşalım. Zannetmeyin ki öldük mü kurtuluş var. Vallahi değildir kurtuluş. İşte o zaman başta o bizim çilemiz. Bakın Necat kırk beş yaşında öldü. Gençtir. kırk beş yaşında öldü. Eğer ölüm kurtulmuş, kurtuluş olsaydı, yemin ediyorum Allah'a ben ölüme her vakit dua yapacağım. Ama bilmem Allah beni bağışladı mı? Bilmem Allah bana mağfiret etti mi? Günahlarım çok bulduruyor beni. Onun için ben namaz kılıyorum. Onun için din İslam'ı kabul ettim. Onun için dünyanın güzelliğinden kaçtım ki Allah'ın rahmetine kalayım. Çünkü Allah'ın hazırladığı insanlara ebedi bir hayat var. Çürümeyen, bitmeyen, çalışılmayan, ekmeği yemeye düşünülmeyen. Biraz önce kardeşlerim diyor. Şimdi Necat bir şeye düşünmeyecek. Doğru, çünkü düşünürdü. Kış gelirdi, kömür lazım, odun lazım. Şimdi düşünmeyecek. Eğer Allah'ın rızasına nail olduysa, ya olmadıysa, ya olmadıysa, belki size konuştuğum hafif geliyor. Belki siz daha çabuk istiyorsunuz bitireyim. Bakın ben konuşuyorum, sizden karşılık beklemem. Sizin faydanıza konuşuyorum. İnanın. Onun için kardeşlerim, biz öyle yaşayalım, bu üç şeyi tanıyalım, bilinçli bilelim onu. Kendi içimizden gelerek, Allah'ı severek, bu dini severek, peygambere tabi olarak yaşayalım. Son halimiz ne zamandır bilinmiyor. Daha biraz önce dedim. Bu ayın on beşi, Şaban ayın on beşinde ölüm defteri meleklere veriliyor. Bilmiyorsunuz hangimizin ismi o meleklerin elinde defterde var. O gelmeden verin tövbe edelim. Yüzümüzü çevirelim. Çocuklarımıza güzel baba olalım. Eşlerimize güzel koca olalım. Ana babalarımıza güzel evlat olalım. Komşularımıza güzel komşu olalım. Elimizden geldiği zaman yardım edelim. Yardım gelmediği zaman zararlı olmayalım. Verin tutunalım el ele Allah'ın dini yaşamak için. Çünkü vallahi İslam'dan başka bizim kurtuluşumuz yok.
Bu dinden başka dinler hepsi batıl, hepsi iptal ve hepsi kaybedenlerdendir. Şimdi kardeşlerim, ben bir dua yapacağım ki bu her bir Müslümanın yapılacağı bir dua ölen Müslümanlar için. İnanın kafirlere, yeryüzünde Allah'la yaşayamayan, İslam'ı benimsemeyen, Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ı tanıyıp da tanımayıp da yaşamayan, arkasına düşmeyen, ona tabi olmayanlar için bu duayı yapanlar geçersizdir. Sen bir kafire ne zaman cenaze namazı kılacaksın, ne için yıkacaksın, dua yapacaksın, hiçbir faydası yok. Sadece sahipleri para veriyor, hoca faydalanıyor. İnaçe cenazenin hiçbir faydası yok. Allah Peygamberi Muhammed Aleyhisselam şöyle diyor. Kardeşinize dua yapın. Çünkü o şu an buna muhtaçtır. Muhtaçtır. Şu an biz bile yapıyoruz ya. O bizim ayak izlerimizi Allah'ın peygamberi diyor. Ayrılırken duyuyor. Hatta bir rivayette ne kadar doğrudur Allah biliyor. Beni nereye bırakıyorsunuz? Burada karanlık. Burada kimse yok, ana yok, baba yok, koştuğun çocuğun yok, koştuğun evin yok, koştuğun paran yok, bir şeyin yok. Yalnızsın, tabi kabirde yalnızsın. Düşünün onu. Sevdikleriniz burada yok, akrabalarınız, cinsiniz yok. Siz tek başınızdasınız burada. Onun için ben bir duada şöyle diyelim. Allah'ım mağfiret et. Rahmetiyle muamele et. Sual soruları kolaylaştır. Onu kabir azabından koru.
Amin.
Kabrini genişlettir.
Amin.
Beyaz elbise kirden temizlendiği gibi onun günahlarını temizle.
Amin.
Ya Rabbim burada olan iman ehline merhamet, olmayanlara da merhamet. Ya Rabbi erkeğimize iman ehline, kadınımıza iman ehline, hepsine merhamet et. Ya Rabbi yaşatacaksan senin hakim kıldığın yeryüzünde yaşamaya istediğin İslam üzere yaşat. Ya Rabbi bizi imanla şereflendir, ayaklarımızı kaydırma. Öldüreceksen Ya Rabbi halis iman üzere, pazarlıksız, harfsız, senin razı olduğun iman üzere bizi öldür Ya Rabbi. Allah'ım imandan sonra ayaklarımızı kaydırma. Bizi bununla huzurlu ve mutlu yaşat ve sonumuzu hayır eyle. Allahümme amin, Allahümme amin. Rabb, Allah'tan niyazım beni ve sizleri nasip olan hidayete artırsın, nasip olmayanlara nasip eylesin. İman ehlini başlasın, beni de başlasın. Allah Azze ve Celle ona sual sorulara kolaylaştırsın ki bunun cevabını versin. Allah razı olsun seslediğiniz için. Sözümüzün sonu Allah'a övgüdür.